Merhaba Gezgin Yol takipçileri. Bugün Schengen vizesi nedir? Schengen vizesi ne için alınır? Ve Schengen vizesi almak için ne gibi evraklar gerekiyor? Bunları konuşacağız. Schengen vizesi nedir? Schengen vizesi Avrupa'ya giriş için size gerekli olan vize türüdür. Ee, Schengen vizesini nasıl alabilirsiniz? Ee, gideceğiniz ülkeye göre e, ya konsolosluğundan ya da e, eğer aracı kurum zorunluluğu varsa aracı kurum zorunluluğuyla e, git, işte hangi aracı kuruma bağlıysa o aracı kurumla birlikte almanız gerekiyor. E, ben burada İtalya'dan örnek vermek istiyorum. Ben İtalya Schengen vizesi aldım. E, İtalya'nın resmi e, kurumu İdata. E, İ D A T'ya gidip evrak teslimi yapıyorsunuz ve vizeyi onlar aracılığıyla alıyorsunuz. Direkt konsolosluğa gidemiyorsunuz. Peki Schengen vizesi için ne gerekiyor? E, Schengen vizesi için evraklar nelerdir? E, öncelikle bir başvuru formuna ihtiyacınız var. Schengen başvuru formunu indiriyorsunuz. Bu formu eksiksiz ve e, hatasız bir şekilde dolduruyorsunuz. E, daha sonra belirtilen ölçülerde bir fotoğraf edinmeniz gerekiyor. E, belirtilen adet sayısı kadar. E, yine bu değişkenlik gösteriyor ama standardı dört civarı. E, kimlik ve pasaport fotokopilerinizi kesinlikle ve kesinlikle almanız gerekiyor. E, vize görüşmesine giderken e, pasaportunuzu yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Kimliğinizi yanınızda bulundurmanız gerekiyor. E, gitmeden önce sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor. E, bunun haricinde otel rezervasyonlarınızı kesinlikle ve kesinlikle yapmanız gerekiyor. Tam gidiş ve dönüş tarihlerinizi ayarlı olacak şekilde e, uçak biletinizi gidiş dönüş şeklinde almanız gerekiyor. E, veyahut da rezervasyonunu yapmanız gerekiyor. Ee, öğrenciyseniz öğrenci belgenizi sunmanız gerekiyor. Eğer öğrenciyseniz ve e, birini sponsor gösterecekseniz sponsor dilekçesi ve sponsorun altı aylık banka dökümü e, kaşeli imzalı ve imza süküteli şeklinde olmak zorunda. Eğer çalışan iseniz izin belgeniz, S G K dökümünüz ve e, yine banka dökümlerinize ihtiyacınız olacak. Eğer bir işverenseniz e, tüm ticari belgelerinizi, işte ticari sürkülerinizi, e, tüm ticari evraklarınızı beyan etmeniz gerekiyor. E, ve yine banka dökümünüzü e, beyan etmeniz gerekiyor. Burada hem kendinizin hem şirketin e, banka dökümlerine ihtiyacınız olacak ve bunları göstermeniz gerekecek. Yine imzalı imza sürküteli şeklinde. <clears throat> E, ikametgah belgesi göstermeniz gerekiyor. E, ondan sonra e, eğer sponsor bir başvuru yapıyorsanız e, nüfus kayıt örneğine ihtiyacınız olacak. E, çünkü birinci dereceden akrabalar sponsor olabiliyor ve bu belgede onu kanıtlayıcı nitelik sağlıyor.
E, vize ücreti altmış euro. E, aracı kurum ücreti İdata yine e, tarihten tarihe değişkenlik gösterebiliyor. Fiyatları yükselip alçalabiliyor. Kendi işte içindeki bir değişiklik. E, yüz on yedi T L şu an. E, onun dışında e, sağlık sigortasında altmış T L gibi bir ücret ödeyeceksiniz. Sadece vize için yapacağınız harcamalar bunlar. Peki Schengen vizesi ne kadar sürede çıkıyor? E, bunun herhangi bir süresi yok. E, bir aya da çıkar, üç aya da çıkar, bir haftaya da çıkar. E, çünkü e, bu tamamen konsolosluğa kalmış bir şey ve sizin gidiş tarihinizin durumundan kalmış bir şey. O yüzden e, mutlaka ve mutlaka gitmeden bir ay önce başvurunuzu yapın. E, ortalama olarak bir ila üç haftalık bir süresi var ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle bu garanti bir süreç değil. E, ama çoğunluk çıkma tarihleri bu şekilde. E, ben gönderdim, bana yaklaşık on gün içerisinde geri geldi. E, ama tamamen şansıma. E, siz mutlaka erken bir şekilde işte başvurunuzu yapıp e, vizenizi alın. Daha sonra sorun yaşamayın. Çünkü reddedilme ihtimali var. E, reddedilirse tekrardan başvurmak için size süre kalsın. E, bu size avantaj sağlar.